Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meyveli yoğurt diyoruz. Bol çilekli. Bu arada bu videodaki hiçbir şey reklam değildir. Can çekenler olursa da hakkını helal etsin arkadaşlar. Evet. Bu arada yeni bir böyle tatlı videosu için sizlerden bu videoya fazla değil ya 500 beğeni bekliyorum. Gelirse beni inanılmaz mutlu eder. Abo dehşet mutlu eder. Şu odada beni sığamam yani, öyle bir mutlu eder. <laughs> Ben şuna basanların elleri dert görmesin. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım özel videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar. O Baran'a buradan selamlar. Puding katili Baran. Pardon. Spangle. Adam. Abi sene 2021. Takribi 2021, o zamanlar yeni böyle ASMR videolarına başlamışım. Değişik değişik videolar çekiyorum. Oba. Bir baktım videonun biri deli patlamış. 500 bin falan izlenmiş. Abi bir baktım videoda bir tane çocuk spangle yiyor. <laughs> Bir yorumlar yapmışlar çocuğa, var ya çok kötü. Derken çocuk aldı yürüdü falan derken bırakmış. O çocuğu çok linçlemişlerdi. Çünkü ben hangi böyle çok değişik konseptler yapıyordum biliyorsunuz. Ben işte vlog videolarında ne yapıyorsam ben aynı hareketleri yapıyor falan. Aynı şeyleri söylüyor. Ya o olur. Özenmek değil. Benim videomu izliyorsa çocuk ister istemez benden bir şey. Yani kapar ne desin. Yani o çocuğu çok linçlemişler. Enomen özentisi, enomen özentisi falan diye. <laughs> Allah razı olsun o çocuktan da çok izleyici geliyordu bir zamanlar. Baran kardeşim sana buradan çok teşekkürler. Hala Instagram'dan takipleşiyoruz. Bu ne? Aman abi. Beni tribe sokmayın. Şimdi size bazı şeyler anlatayım abi, ne anlatayım? Bakın videoda böyle şeyler çok zorlayıcı oluyor. Çünkü ben videonun doğallığı bozulmasın diye videodan önce video fikri düşünmemeye çalışıyorum. Genelde videoyu açtığımda hemen bir video fikri gelsin de o an spontane bir arkadaşımla sohbet edermiş gibi olsun diye. Çünkü arkadaşınızla buluşmaya gittiğinizde konular yazar mısın? Şu konuşulacak, şu konuşulacak, şu konuşulacak. Tabii belki kızlar onu yapıyordur ama yani erkekler yapmıyor. Ben yapmıyorum neyse. Spontane doğal olsun yani. Şekli, şemali misali. Ne anlatsam ki? Okulda esrarengiz olay. Allah. Toplanın usta.
Şimdi arkadaşlar, sene 2022 olması lazım bizim okulda. Çok esrarengiz bir olay oldu. Şimdi dekanın çikolataları bir gün odasına bir giriyor. Ya dur, en baştan başlayayım. Şimdi bizim okulda kapıda kartı okutuyorsun, fakülteye giriyorsun. Solunda güvenlik var. Sağında işte bölümler var falan. Bir gün abi okula bir giriyorlar, okul darmadağın. Çiçekleri yatırmışlar. Ondan sonra güvenlik şeyin üstündeki eşyalar dökülmüş falan. Tabi korkuyorlar. Abi ne oluyor diyorlar. Ondan sonra hocam bu konu çok merak ediliyor. Ama üstüne çok düşünmüyor ya tabi. Ondan sonra bu durum geçiyor. Yani diyorlar ki belki bir öğrenci yani yatırmıştır onları. Belki işte vizesi finali düşük gelmiştir. Bir puanda büte kalmıştır. Okul uzamıştır. Veya işte bütten hoca geçirmemiştir gibi bir şey olmuştur deyip çok önemsemiyorlar. Usta bir hafta sonra okula bir geliyorlar. Yine aynısı olmuş. Okulda yani tüm fakültede. Bu arada bizim fakülte saat 6'dan sonra yani girmek biraz zordur. Yani girersiniz, bazı taktikler vardı, onu söylemeyeceğim, boşver. <laughs> Asla önerilmez bu arada. Neyse hocam. Zaten bizim okul vloglardan bilirsiniz, Stranger Things'in o meşhur yaratık laboratuvarına benziyor okul. Okey. Neyse hocam. Okulda bir gerginlik hava var. Ulan bu okulda değişik yaratıklar mı var? Ne oluyor? Herkes korkuyor. Zaten okulun güzel bir okul yani. Ortasında bahçesi, Hogwarts falan derler hatta okuyanlar. Korkuyorlar usta. Sonra bu olayın fitilini ne ateşliyor? Okulumuzun başkanı, dekanımız. Evet.
Bunun odasındaki masasında çikolatalar var ya, şu gelenlerin ortasında duruyor. Şu dekanın masası. Bir sandalye şurada, bir sandalye şurada, böyle birbirine bakan. Şimdi misafir sandalyelerin ortasında da kutuda çikolata var. Abi dekan bir giriyor, usta çikolatalar açılmış, yenmiş. Ama bu arada tabi kameralara bakmıyorlar. Çünkü yani o ilk olaydan sonra hani birinin gıcıklıkla yapmış olduğunu düşünüp hani daha da fazla kin kazanmamak için mi ne olayın peşine düşmemişler. Çünkü basit bir şey. Sonra hem onlar yatıp hem işte dekanın odasındaki o çikolatalar da yenince olay patlamış usta. Orada durun demişler. Hemen açın abi şu kamera kayıtlarını. Haydi. Abi kamera kayıtlarına bir bakıyorlar. Tahmini şu bardak kadar bir sansar. Abi. Şu bardak kadar falan. Usta ilk gün gidiyor. Bakıyor şöyle çiçekleri deviriyor. Hani vardır ya kediniz böyle. Avcılıktan gelen bir alışkanlıkmış bu arada böyle. Bir şeyler devir. Aynı öyle. Sansar ne var ne yok deviriyor. Sansar dediğimiz sincap kadar şu kadar bir hayvan. Çok haylazdır. Böyle ayakta falan durur. Tavuk düşmanıdır yani. Bu bizim patates laboratuvarından. Patates aşağıda patates deposu var. Oradan giriyor. Çuvalların arada mı giriyor, ne yapıyor yani? Onun da hayat hikayesini dinlemek isterdim açıkçası. Boynundan tutup atmışlar yakalayıp. Neyse hocam. Bu böylelikle işte. İlk gün deviriyor falan, sonra takılıyor okulda bir gün. Sonraki gün tabi acıkıyor ustam. Dekanın odaya giriyor. Orada ne var ne yok topluyor çikolataları. Bir de ısırmış ısırmış atmış. Hoşuna da gitmemiş. Ben ona dedim kakaolu güzel diye de beni dinlemedi. Abi bak. Ben bunu anlattım ama şimdi çoğunu gerçekten tatmin etmeyecek bir hikayeydi. Esrarengiz olaydan ne bekliyor? İşte Samara kızı okulda kapalak kızını gördüm. Lana böyle bir şey mi var ya, gözünü seveyim. Mesela masum hali. 4-6 yaş arası bir kuzeninize, çocuklara anlattığınızı keyifle dinleyeceği bir hikayedir bu. Böyle masumane tatlı bir şey yapayım dedim. Güzel bir şey anlatayım dedim.
Öyle yani. Bu da böyle bir anıdır. Okulda çok komikti. Bunu yaşarken komikti okulda ya. Sonra okulun farklı yerlerine sansar tuzakları koydular. Üzücü. İşte o okuldan mezun olduk arkadaşlar. Elhamdülillah çok güzeldi be o okul var ya. Şimdi bakalım ya, belki bir şeyler yaparsa. Güzeldi be. Her şeye rağmen. Birçok şeye rağmen. Eğlenceliydi yani. Oo. Şimdi bazen oluyor ki böyle sosyal pil iyi durumda oluyor ve o arayı denk getirip böyle arda arda video çekmek daha mantıklı değil mi? Bence öyle. Her neyse gerisini video dışı. Evet. Gazozumuz, sodamız. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.